Pasifik Okyanusu'nun ortasında Fiji diye bir ülke var. Bilmiyorum duydunuz mu daha önce. Burası benim hayalimdi. Yani yola çıktığımdan beri, hatta daha doğrusu seyahat etme tutkusunun, wanderlust tutkusunun bende başladığından beri Fiji benim hayalimdi. Çünkü o takvim yapraklarında Fiji diye bir yer duymuştum ve ben oraya bir gün gideceğim diyordum. Şu anda da tam olarak Pasifik Okyanusu'nun ortasındaki o Fiji ülkesinin yüzlerce adasının bir tanesindeyim. Bu adanın adı Yasawa Adası. Daha doğrusu bu ada grupları diye geçiyor. Burada bir sürü ada grupları var Yasawa adında. Onlardan bir tanesi de Matakoana Adası'nın bir yerindeyim şu anda. Aha da böyle bir yerde uyandım bugün. Çok güzel bir sabah var ve karşımda da böyle efsane bir deniz var. Size buradan günaydın demek istedim. Zaten bir önceki videoyu izleyenler buraya kadar nasıl geldiğimi süreçlerini görmüşlerdi. Orada elimden geldiği kadar bütün süreçleri anlatmaya çalıştım. Şimdi de böyle bir yerde uyandım. Bugün çok güzel bir gün olacak. Çünkü hem burada kaldığımız yeri size anlatmak istiyorum. Hem de burada köye gideceğiz. Köylülerle vakit geçireceğiz. Size buradaki yaşamın nasıl olduğunu, buradaki Fiji yaşamını anlatacağım. Şimdi birazcık suya gireyim, serinlemek istiyorum. Böyle güzel bir denize girme seansı. Hani böyle emekliler gider tatil köylerinde bir sabah 6'da denize girerler. Şöyle şöyle kurbağa gibi yüzerler. Aha da ondan yapacağım. Erken yaşta emekli olma hissini yaşamak istiyorum. <laughs> Zaten yaşayan yerler de hemen arka tarafta kalıyor. Bugün çok güzel bir yere gideceğiz. Hemen kaldığım adanın diğer tarafında bir köy var. Yerli insanların işte yüzyıllardır yaşanan bir köy. O köyü ziyaret etmeye gideceğim. Birisi eşlik edecek. Bunlar zaten ailecek burayı işletiyorlar. Gelin dedi seni köyü gezdirmeye götüreyim. Ben dedim hadi gidelim. Hem birazcık size adadaki yaşamı anlatmak istiyorum. Burada insanlar nasıl yaşıyor, kim bu insanlar, ne yiyip ne içiyorlar, nasıl yaşıyorlar onu gözlemleyeceğiz. Direkt sadece onlarla iletişim kuruyorsun. Spontane gezmenin en güzel yanlarından bir tanesi de ne çıkacağını bilmiyor insan karşısında.
This is a Fijian drum. This is actually a male drum. So the female drum both straight on the side, and the male drum has the dick. So if a female sits on this drum, will start to lose its sound. So we need to fill in the water to get the sound back. And the female drum, if a guy sits on it, it will start to lose its sound. So we need to fill water again.
Yemek hazır olduğunda ya da herhangi bir etkinliğe gittiğim zaman o drump'ı çalıyorlar böyle pıtı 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 pıtı. Ya yemek hazır oluyor ya da bir aktiviteye katılıyorsun. O yüzden çok güzel. Kendi müzik aletlerimiz işte kadını var, erkeği var. İşte erkek olursa şöyle oluyor, kadın olursa şöyle oluyor.
Yola başladık. Adanın bir tarafından şimdi diğer tarafına yürüyeceğiz. Patika yollarda cennet gibi köşelerden palmiye ağaçlarının arasına yürüyerek geçeceğiz. Şimdi hemen o kaldığımız yerin yan tarafında bir yerdeyiz. Önceden köy o tarafa taşınmadan önce tam olarak buradaymış. Burada yaşıyorlarmış. Sonra köyü o tarafa taşımışlar. Nedenini sordum. Tam söylüyordu, bir yere gitti.
There was a tidal wave.
Bütün köyü su basmış. Arkamda gördüğüm düzlük olduğu için böyle. O yüzden diğer tarafa taşımışlar.
I'm going home alone with only trouble on my mind. I've roamed the streets a thousand times, but a girl is hard to find. I've learned my lesson oh so well. There's only one thing I have found. When nothing else remains to do,
Muzun hani şey oluyor ya, yukarısında muz oluyor, aşağısında o yapraklar sayılıyor böyle. Ben küçükken şey derdim, zamanlayıcısı, muz zamanlayıcısı derdim. Fiji'de de şöyle bir anlam varmış. Eğer dik olarak aşağı gidiyorsa hava güzel anlamına geliyormuş. Hava habercisiymiş, hava durumu habercisi. Eğer eğiliyorsa kötü hava habercisiymiş. Öyle diyorlar, öyle anlamlandırmışlar. <laughs> Hi. Hola. Hola.
This one is a testicle tree, a plant. You know the testicle? No, this one is the ivi. It's something like a peanut, but it has a hard shell, so we have to open it, cook it. Yeah.
Değişik bir şeymiş, anlamadım. You good? Oh. Ezildi. Wow. Durian'a çok benziyor. <laughs> Eşkimtırak. Ama ben çok sevdim. Böyle sulu bir şey. Lifli de aynı zamanda. Hemen yenmiyor. Ben bayağı sevdim. Baksana. There's ant. Be careful.
That's chemical.
<laughs> Probiyotik. Bu dondurma yapmada çok güzelmiş. Çekirdeğini getireyim mi size?
And then you put it in the freezer.
Aldım çekirdeğini. Birisine hediye edeceğim. Bakalım kime gelecek. Sağlam bir yağmur geliyor dedi. Kameran su geçirmem de dedim. Su geçirir. Hem de fena geçirir. Daha yeni mikrofonu bozdurduk. Yenisini aldık. <laughs> Köye doğru gidiyoruz. Biraz hızlanalım.
This one is the lemon leaf.
Is this lemon tree then?
Yeah.
Oh, doğanın içerisinde limon yetişiyor.
See, there's a lemon up there.
İlginç ya. Normalde hep ekeriz ya, o yüzden ilginç geldi.
Growing back into a coconut tree. Yeah.
So if we carry to Turkey, we can grow coconut.
Yeah.
<laughs>
You know, the beauty about the coconut, if it falls from the tree, you leave it there for months, and if you don't pick it up, the coconut will actually grow back into a coconut tree.
So you don't need to do anything.
Yeah, you don't need to water it because the water is already in. Or if you take a coconut tree, throw it into the sea, you let it float for a few months. If the coconut reaches dry land, it will grow again into a coconut tree.
Wow, that's why everywhere is coconut tree.
Yeah.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend.
Bu taş da yıllar önce eskiden birisi hastalandığı zaman doktor orada ilacını hazırladığı taşmış.
Up there is where the first village was actually formed.
Up there.
Yeah, and then from there, then they moved to the beach.
From there to other side.
And then from there, they moved to the other side. When the tidal waves came in, it reaches up to there. You can see the shells. There are some shells on the way.
When you're down, you close your eyes, build a raft of all the lies, float your troubles out to sea, be the best that you can be.
Before the Christianity.
Yeah, before Christianity came to Fiji.
Tam olarak şu üstünde durduğum yer, önceden buraya şu an Hristiyanlık gelmiş. Hristiyanlık gelmeden önce burada yürürken düşersen köye tekrar gidip geri gelmek zorundaymışsın. Eğer yapmazsan kesinlikle kaybolursun ya da bu böyle bir inanç varmış. Hristiyanlık geldikten sonra o inanç gitmiş. Öyle bir şey yapmıyorlar ondan sonra. Bu yanda gördüğünüz şey bitkiler kava bitkisi. Bunun kökünü alıp kaynatıyorlar. Burada çok önemli bir seremoni var. Eğer denk gelirse zaten videolarıma koyarım ben de. Seremoni akşamları yapıyorlar. Şimdi bu seremoni nereden geliyor? Kava seremonisi. Bu içecek, içtikleri içecek. Önceden Hristiyanlıktan önce burada çok tanrılı din varmış. Fena yağmur geldi ama anlatacağım bunu. Çok tanrılı din var. Deniz tanrısı, hava tanrısı, gök tanrısı falan filan. O inançta çok farklı tanrılar olduğu için her birinin kendi inancı oluyor. O takılma mevzusu da oradan geliyor. Kava içeceği de oradan geliyor. Bula!
Here come Rosie in her bright red dress, smoking hot. I do confess she's on fire. Rosalie is on fire.
You know, when I was young, I used to run from here, stand here and jump to the other side. No, we always compete. Every time we come back from church, run, church, poof, jump to the other side. Yeah, that time we used to eat less, we were lighter. Now,
Box throws me a glance.
When money comes on,
Şimdi köyün okulunun olduğu yere geldik. Arkamda gördüğünüz evlerde öğretmenlerin kaldığı evlermiş. Teacher's Cottage diye tanıttı. Bugün bu arada cuma. Çocuklar <laughs> cuma günü bayağı neşeliymiş çünkü okulun son günüymüş. Bula! <laughs> Döktünüz döktünüz. Kitaplar döküldü hepsi. <laughs> Ne taşıyorsunuz öyle? Bula. <laughs> Bula. Bu ne, bu ne? Bula.
My name is Taco.
Taco, what is your name?
Nox.
Nox.
Where are you from?
Turkey. İstanbul.
Turkey.
Do you know Turkey?
Yeah.
Where is it?
In Japan or China.
No, it's far.
Oh, yeah.
You have to show me the Turkey map. Do you know where is Turkey?
Yeah.
Show me. Where is your map? Hadi gel, map'i bulalım.
Let's go. Hey, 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 hey,
Okay, show me the map. Şimdi onların sınıflarına giriyoruz. Turkey, show me. Yes, Turkey is there. I'm from here, Istanbul, you see? Yeah, close to Italy, Turkey, yeah. Istanbul, you see?
Yes.
Ankara is capital. Yeah, I fly from here to there, 25 hours. Yeah.
Seram gupak. That will be going to back.
Huh?
That will be
Okay. Thank you so much.
Thank you. Welcome.
Let's go outside. Bana şarkı söylediler. Samaleo Alobur diye bir şarkı. <laughs> Çocukların okuduğu okul o kadar güzel bir yerde ki böyle. Arka tarafta deniz manzarası var, bu tarafta orman manzarası. Önceden bütün adalardaki çocuklar buraya okumaya geliyorlarmış. Şimdi her adanın kendi okulu var. İnsanlar, çocuklar buraya okumaya geliyorlar. Deli gibi oyun oynuyorlar ya. Okulu oyun yapmışlar yani. O yüzden çok keyifli. Nasıl gözüküyor? Güzel. Good, good.
Yeah.
<laughs>
Bula. Pak, pak, pak. Bula, we from Fiji.
No, it's on YouTube.
Bula, we are from in Fiji. Bula, we from Fiji. Welcome to Fiji.
My name is Emre. E-M-R-E.
My name is Taco. My name is Moji Pak.
R-E. Emre Durmuş.
My name is Toby Pak.
Emre. Yeah, Emre, you can say Emre.
For Fiji.
Yes.
Welcome to Fiji.
After 1 month.
Pak. You welcome, Pak.
Yes. I can write. If do you have paper? I can write.
Wait, for Fiji. Mama, Pak. Wait, for Fiji. You love Fiji. Me too love Nadula. Samalem. Samalem Catholic School, Pak. Fiji. For Fiji, wait.
Who is Ronaldinho here?
For Fiji.
Play football.
Yeah. May God bless Diani too.
Yağmur bastırdı. Birazdan futbol oynamaya devam edeceğiz. Oh, fena rain.
Cyclone, cyclone.
Let's go to play football. Evet, işte oldu. Başardım. Oh. <coughs> Boğazımda kaldı. Şimdi köye geldik. Yağmur geçti. Öğle yemeği yedik beraber. Makarna yapmışlar böyle soslu falan filan. Normalde burada böyle sebzeli, köri soslu Hintliler ya, adanın bir kısmı. Hint kültüründen bayağı etkilenmişler. Kendi kültürleri de var. Böyle değişik değişik yemekler yapıyorlar. Sabah akşam öğlen yemek veriyorlar bize burada. Şimdi de dedi balığa çıkalım beraber. Size balık <laughs> nasıl tutuluyor onu göstereyim. Ben de hadi götür bizi bakalım dedim. Gidelim beraber balık tutalım. Şimdi tekneyi hazırlıyor. Beraber balığa çıkacağız. Özellikle yağmurdan sonra balık çok olurmuş. Bakalım nasıl olacak.
Bayağı kalabalık bir grupla gidiyoruz ya. Yemeğe diyecektim, balığa. Onlar da kendileri balık tutacak muhtemelen. Yani sadece benim için değil. Köyün balık ihtiyacını gidermek için şimdi Fiji sahillerinde balığa gidiyoruz. Bakalım neler çıkacak denizden. Şimdi böyle açıkta bir yere geldik. Attılar böyle yaklaşık 5-6 metre mi desem? Belki 10 metre falan maksimum yükseklikte bir yer. Abi atar atmaz iki tane yakaladı bile.
Hey,
Kocaman balık tuttu. Ori. Mosmor, Allah aşkına bakar mısın? İşte bugün bunlar da yakalanan balıklar. Akşamüstü güneş batmak üzere. Bayağı bir misafir geldi. Beraber voleybol oynayacağız.
When the truth don't work, you start telling lies. Thought you were down to ride, you weren't down to ride. Caught switching, you were picking sides. Don't blink, caught slipping like a slip and slide. I was shooting dice till I got a nosebleed. Money on the floor, can't get cold feet. Took a L, should've put it in the offering. Lord, forgive me for my sins, don't off me. Scary thoughts, I got scary thoughts. Lost control, now I'm taking charge. Breaking bills, friends breaking off. You could be the youngest.